Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Trendyol Süper Lig'den Alanyaspor, Eyüpspor, Samsunspor, Beşiktaş. Olimpiyatlardan Kadınlar finali Fransa, Amerika Birleşik Devletler, Kadınlar üçüncülük maçı Belçika, Avustralya mücadeleleri yer alacak. Erkeklerde olduğu gibi kadınlarda da Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarında Fransa ve Amerika Birleşik Devletler finalde altın madalya için karşı karşıya geliyor. Bu karşılaşma ve çok daha fazlası videomuzda sizlerle buluşacak. Sizden ricam gündemimize geçmeden önce üç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmanız, videoları beğenmeniz ve kısa dahi olsa bir yorum bırakmanız yönünde. Bu şekilde daha yüksek izlenme sayısına ulaşmamız, algoritmada ön plana çıkmamız konusunda bana destek vermiş olursunuz. Evet, giriş sağlayalım gündemimize. Belçika-Avustralya maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle on iki buçukta oynanacak bu mücadele. Kadınlarda final günü geldi. Üçüncülük maçıyla başlıyoruz. Amerika Birleşik Devletler karşısında yarı final karşılaşmasında seksen beş altmış dört mağlup olan Avustralya, Fransa'ya uzatmada seksen bir yetmiş beş kaybeden Belçika ile son Avrupa şampiyonu Belçika ile karşı karşıya geliyor. Avustralya Birleşik Devletlere diş geçiremedi. altmış dört sayıda kaldılar bu maçta da ve özellikle de Sa- Samantha Whitcomb'un performansı beş sayı iki rebound üç asiste kalması önemliydi. Ya bu takımın en önemli oyuncusu, iki kez W N B A şampiyonluğu yaşamış, kariyerinde önemli başarılara imza atmış bir oyuncu Sammy Whitcomb ama yarı final maçında hiç varlık gösteremedi. Ezi Magbegor iki sayı beş reboundda kaldı, yine ortada yoktu. Borlase gibi, Tolo gibi ekstra parçalar devreye girdi ama yeterli olmadı bu da. Şimdi madalya için son Avrupa şampiyonu Belçika'nın karşısındalar. Belçika-Fransa mücadelesinde iyi bir oyun ortaya koydu. Maçın büyük bölümünü önde de götürdü ama Fransızlar ev sahibi avantajıyla maçı uzatmaya taşımayı bildi. Uzatmada ise Belçika yıkılmıştı. Fenerbahçe'nin sözleşme yenilediği, son iki sezonun Euroleague M V P'si Emma Meesseman on dokuz sayı on dört reboundla double double yaptı ama bu performansı galibiyete yetmemişti. Belçika çok tempolu oynayan bir takım. Kadın basketbolunda özellikle Avrupa kıtasının en yüksek tempolu oynayan takımlarından birisi, belki de birincisi. Avustralya belki o tempoda oynamıyor ama bireysel anlamda önemli yeteneklere sahip bir ekip.
Yetenekler yarı finalde onları yolda bıraktı ama üçüncülük maçında devreye girebilir. Ben bu maçta yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Barem de evet biraz uçukmuş açıkçası. yüz otuz beş yüz otuz altıları görür müyüz diyordum ama yüz kırk dört buçuk barem var. Evet biraz uçuk geldi. Orta güvendiğim yüz kırk dört buçuktan üst. Denenebilir tadımlık miktarda. Tadımlık miktarda. Fransa Amerika Birleşik Devletler final karşılaşması. Türkiye saatiyle on altı otuzda başlayacak bu önemli mücadele. Altın madalya kimin olacak? Yarı finalde Belçika'yı seksen bir yetmiş beşte geçen Fransa'nın mı? Yoksa Avustralya karşısında seksen beş altmış dört kazanan, çeyrek finalde Nijerya karşısında harika bir üç çeyrek oynamasına rağmen son çeyrekte turnuvadaki belki en kötü performansını gösteren Amerika Birleşik Devletleri'nin mi? Amerika yetecek kadar oynayarak buraya geldi. Fransa ise ekstra performanslarla Almanya karşısında da Belçika karşısında da önemli mücadelelerle buraya gelmeyi başardı. Fransa'nın kadrosuna baktığımızda daha önce de bunu söylemiştim. Celine Dumerc'ten bu yana en iyi guard rotasyonu bu jenerasyonda oluşmuş diyebiliriz. Diğer tarafta Birleşik Devletler zaten yıldızlar topluluğu. W N B A'nin All-Star kadrolarından birisine sahip dersek çok da yanlış olmaz. A'ja Wilson bu takımdaki önemli skor opsiyonlarından. Sabrina Ionescu finale mi saklanıyor? Yani çeyrek finalde Nijerya karşısında çok süre almadı dedik. Yarı finalde Avustralya karşısında da sadece dokuz dakika sahada kaldı. W N B A tarihinin gelmiş geçmiş en iyi şutörlerinden birisi Sabrina Ionescu. Çok önemli bir oyuncu. Kadroda tanıdık isimler var. Chelsea Gray, Diana Taurasi. Diana Taurasi kadınlarda Michael Jordan'dır basketbolun. Gelmiş geçmiş en efsanevi isimlerden birisi, hatta birincisidir Diana Taurasi. Bunun dışında Breanna Stewart, o da yine ülkemizde Fenerbahçe forması da giymişti. W N B A'de M V P'liği var. Şampiyonlukları var. Steel Storm'la başarılı performansları var. Fenerbahçe formasıyla yaptıkları ortada. Yani say say bitmiyor. Kelsey Plum yine çok önemli bir oyuncu. Zamanının bir numara draftı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Fransa'ya çok da şans tanıyacağını zannetmiyorum ben. Net, farklı bir galibiyet alacaklardır. on üç buçuk handikaptan, on iki buçuk handikaptan maç sonucu iki tercihi denenebilir. Geçelim futbol karşılaşmalarımıza. Futbolda gündemimizde Trendyol Süper Lig var. Alanyaspor, Eyüpspor ve Samsunspor Beşiktaş mücadelelerini elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Trendyol Süper Lig'de açılış haftasındayız. Galatasaray ve Fenerbahçe hata yapmadı. Ama oyun olarak özellikle Fenerbahçe'nin tatmin ettiğini söyleyemem. Sarı lacivertliler Adana Demirspor karşısındaki kalede de on beş yaşındaki Deniz olmasına rağmen çok fazla şut şansı bulamadı. Üretim konusunda uzun toplarla bu sezon daha çok verim almaya çalışıyorlar. Jose Mourinho'nun sisteminde bu önemli. Mutlaka ki Mourinho'nun bildiği vardır. Ama Fenerbahçe geçtiğimiz sezonki coşkulu oyunundan uzakta. Bunu gözle görülür bir şekilde yaşıyoruz.
Daha önce geçen aylarda Mourinho takımın başına gelecek mi diye konuşulduğu zamanlarda da belirtmiştim. Yani Mourinho bir sıfıra oynar. Skoru almaya oynar. Oyun olarak çok tatminkar bir şey beklememeliyiz. Aykut Kocaman futbolunu neredeyse geri getireceğiz demiştim ki o da taraftar da zaten yavaş yavaş daha iki maç olmasına rağmen, iki üç maç olmasına rağmen söylenmeye başladı. Yine de Mourinho ile başarı gelir mi? Umuyoruz ki bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe bu sezon o özlediği şampiyonluğa ve Şampiyonlar Ligi'ne ulaşır. Her neyse biz gündemimize geri dönelim. Bu konu çok tartışmaya açık. Yani İsmail Kartal'dan tabii ki de Mourinho dünya çapında çok daha kabul gören, çok daha önemli bir teknik adam ama burada işte iç dinamikler, belki taraftarın o istediği futbol anlayışı. Yani geçtiğimiz sezon İsmail Kartal'ı da çok eleştirdik. Her neyse devam edelim. Alanyaspor bu sezonu çok flash transferlerle başlayamadı. Orta sıra ekiplerinden birisi olacak gibi. Geçtiğimiz yıl Trendyol birinci Lig'de yaptıklarıyla göz dolduran Arda Turan'ın Eyüpspor'u ise bu sezon orta sıralara mücadele edecek bir ekip kurdu diyebiliriz. Yine takımda önemli isimler var. Caner Erkin, Umut Maraş, Tayfur Bingöl çok tecrübeli oyuncular bunlar. Süper Lig tecrübesi üst düzey olan oyuncular. Kalede büyük ihtimalle Berke'yi izleyeceğiz sezon boyunca. Emre Akbaba Arda'nın önemli transfer, transferlerinden. Samu Saiz, Monsieur, Recep Niyaz, Dorukhan Toköz, yani önemli oyuncuları var Eyüpspor'un. Ve Arda Turan da futbol anlayışında yine önde baskı, yine topla geriden ayağa çıkmadan bahsetmişti. Ben bu maçta Alanyaspor'un açık oynayacağını düşünüyorum. Yani Eyüp bir gol bulur görüşündeyim. Deplasman sıfır buçuk üst tercihi denenebilir diyorum. Alternatif arayanlar maç sonucu iki buçuk üste de yönelebilir. Samsunspor Beşiktaş. Beşiktaş çok görkemli bir Galatasaray galibiyeti aldı. Şimdi bunu daha da anlamlı kılmak adına lige iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Samsunspor ise bu sezonda kümede kalma hedefinde olacaktır bence. Çok yüksek bütçeli bir kadro yapılanmaları yok. Geçtiğimiz sezondan bazı oyuncularını korudular. Birkaç ufak takviye yaptılar ama bence çok yeterli bir takımlar mı burası tartışılır. Özellikle kanat oyuncular anlamında birkaç transfer daha gerekiyor gibi Samsunspor'a. Spor'a bakalım yapacaklar mı, orasını göreceğiz. Beşiktaş'ın ben lige de galibiyetle başlayacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki beklenti mevcut. Oran da gayet güzel, tatmin edici, denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.